Selam arkadaşlar, kanal videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmek istediğim kutu açılımı videosu çekiyorum. Arkadaşlar bu arada ne geldi? Sürpriz olsun size. Şimdi açalım bakalım ne varmış içinde. Açalım. Gibi. Ay. Tarararım. Popit. Arkadaşlar popit siparişi verdim. Ve popitlerim geldi. Aa, niye iki tane gelmiş? Ben bundan iki tane sipariş etmemiştim ki. Neyse. İki tane kar olur. Ve arkadaşlar bir de bu var. Başka var mı bakayım? Evet, başka yok herhalde sanırım. Evet, başka yok. Neyse arkadaşlar, bugün popitlerim geldi. Ama başka da gelecek. Bunun ikisini de çekeceğim. Güzel duruyor. Ben özellikle bu desenlilerinden aldım arkadaşlar. Çünkü desenlileri çok iyi, güzel gözüktüğünü gördüm. O yüzden bunları aldım. Şimdi arkadaşlar açmaya geldi sıra. Bunları açmaya geldi. Asıl mesele bunları açmak çünkü. Biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Günlerdir bu videoyu çekmeyi bekliyordum arkadaşlar. Ve tararım. Tararım. Dur bir dakika, ters şu anda. Diğer tarafına bir bakacağım. Şimdi. Arkadaşlar çok güzel ses çıkarıyor. Bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü arkadaşlar hem güzel gözüküyor hem de neydi onun adı? <laughs> Güzel gözüküyor hem de çok güzel ses çıkarıyor. Ben beğendim. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum buna. Şimdi diğerini açalım. Bakalım bakalım diğeri bozuk mu değil mi? Ben bir kere daha bunu patlatmak istiyorum arkadaşlar. Aa! Bu arada bu da var. Şu şekilde mandalalı. Şimdi arkadaşlar bunu da açıyoruz. Bugün benim için çok güzel ve özel bir gün arkadaşlar.
Evet. Açtık. Bir dakika, ters tarafı bu. Şimdi şöyle patlatayım bir. Ters tarafı çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi asıl tarafına geçtik. Şimdi ikisini aynı anda patlatacağım. Ve arkadaşlar bunu da üzerinden 10 veriyorum. Şimdi ikisini beraber sesli tarafıyla aynı anda patlatacağım. Bir dakika, ikisinin sesli tarafını da aynı anda bir patlatayım önce. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini de aynı anda patlatacağım sesli tarafıyla. Hazır mısınız? Aa! Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz. Bu birazcık sert gibi yalnız. O yüzden ben bunu beğeneceğimden emin değilim. Buldum sonunda açma yerini. Ve açtık arkadaşlar. Güzel. Bu da güzel ses çıkarıyor. Bu mükemmel ses çıkarıyor. Aha! Şimdi arkadaşlar bugünkü kargolarımız bu kadardı. Ama başka da gelecek. Ama o yüzden bunun ikisini bekliyorsanız abone olun kanalıma lütfen. Çünkü arkadaşlar yani bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar o yüzden bu videonun ikisini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Biraz daha patlatacağım yani sizinle beraber.
Aa, yuvarlaklar çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi satırlarını sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6. Yalnız arkadaşlar 6'ymış. Şimdi ben bu çok güzel ama yumuşak değil. O yüzden buna puanımı isterseniz buna puanım 10 üzerinden 3 arkadaşlar. 5 arkadaşlar. Çünkü sert biraz ve yapışması zor oluyor. Bir de böyle çıkarması çok zor oluyor. O yüzden 10 üzerinden puanım 5. İstersen merak ediyorsanız. Bir de arkadaşlar Popit'in bir dakika. Popit'i sert bir zemin üstünde yaparsanız arkadaşlar şey oluyor. Ses çıkarıyor. Gördünüz mü? Aa, arkadaşlar neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kaç popitim oldu artık? Sayalım. Bir dakika, ben şunları ses. Şunun sesi tarafıma değil. 3 popiti bir anda yapacağım arkadaşlar şimdi. Bir dakika, şunu bir bitireyim. Hepsini aynı anda yapamam. Ama bunu bitirdikten sonra ikisini aynı anda yapacağım. Şimdi tek tek şey yapacağız arkadaşlar. Patlatacağız sesli tarafıyla. Ve hazır mısınız? Hepsini sesli tarafına şey yaptım. Geçirdim. İlk bundan başlıyoruz arkadaşlar. İlk bundan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan devam ediyoruz. Şimdi buradan.
Arkadaşlar, eski popitim hepsinin yanında, tüm yenilerin yanında çok şey kaldı. Çok ezik kaldı. Yani sesi çok kötü. Bunun yani sesli tarafı hiç ses çıkarmıyor ama onlar daha güzel. Bunları daha beğendim. Şimdi hepsini aynı anda yapacağım ama sesli tarafıyla yapacağım ben popitleri. Çünkü ben popitleri sesli tarafıyla daha çok seviyorum arkadaşlar. Ve sesi belli olsun yaptım diye. Yani bu çok ezik kaldı bu gökkuşağlı popitim. Bu yenilerin yanında. Evet, şimdi hepsini aynı anda yapacağım. Yani sıra sıra, bir de bu da içeriliyor. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3, 2, 1 and then 0. Saniye tutun bu arada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Siz de yorumlara yazın popitlerimi ve bu oyuncak popitlerimi ve yeni popitlerimi ve bunu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Beğendiyseniz yoruma yazın lütfen. Ve kanalıma lütfen abone olunuz ve yorum yazın. Yorum yapınız. Like basınız. Goodbye. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Goodbye.